Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle araç üzerinde lokal boya nasıl yapılır birlikte bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Şimdi biz aracın alt astarını bu şekilde vurduk. Hazırlamasını da daha önce yapmıştık zaten, sizinle de paylaşacağız. Alt astarını vurduk. Komple 1500 zımpara geçtik. Biz bu parçayı yarım boyayacağız ama yama tineri vuracağımız için arkadaşlar soyulma olmasın ileride diye komple zımpara geçtik. Daha sonra biz bunu zaten pastayla, zımparayla düzgün bir şekilde yapacağız. Şimdi araç nasıl boyanır, yama nasıl yapılır onu sizlerle birlikte uygulayacağız arkadaşlar. Kapat.
Açtım.
Arkadaşlar şimdi boyamızı hazırladık. Yama ya da parça boyada, komple boyada her neye olursa olsun her parçaya 3 kat boya atılması gerekir arkadaşlar. Şimdi 2 kat toz atacağız, 2 kat normal boya atacağız, 1 kat toz atacağız. Daha sonra vernikleme işlemine geçeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk katını attık. Şu an ikinci kat boyamızı atacağız. İzliyoruz. Kapat. Kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iki kat boyamızı vurduk. Şimdi tozlama işlemi ve yama ağzı işlemini yapacağız birlikte. Daha sonra verniğe geçeceğiz. Kapat. Arkadaşlar gördüğünüz gibi boyama işlemimizi tamamladık. Her aşamada biraz daha ilerlemek zorunda kalıyoruz. Çünkü yama ağzı çıkar bu sefer. Başımızda daha büyük sıkıntılar oluşabilir. Şimdi verniğimizi bulacağız. Daha sonra bir kat daha vernik vuracağız ve yama tinlerimizi vuracağız arkadaşlar. Kapat.
Kapat. Arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi son tur verniğimizi atıyoruz. Daha sonra da yamalama işlemine geçeceğiz. İzliyoruz. Çek. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün işlemlerimizi bitirdik. Tabancamız içinde yama tinerimiz var. İlk başladığımız zaman boyayacağımız kısım şu şekildeydi. Ama yamalama işleminde mecburiyetten her seferinde aşama aşama ilerlemek zorunda kaldık ve yamamız bu şekilde geldi arkadaşlar. Şimdi diyoruz. Kapat. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yamalama işlemimizi hallettik. Aracımız bu şekilde yamalanacaktı. Tamamen yama tineri vurmak zorunda kalıyoruz ki 2 gün sonra ağız açılmasın. Şimdi biz bunu pasta yaptığımız zaman tamamıyla parlayacak ve yama ağzı hiçbir şekilde belli olmayacak. Müşterimiz aracını yarım lokal boyalı diye satacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, kapat.